Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben bugün kamerayı biraz ikindine doğru açmak istedim. Çünkü son zamanlarda hep A Y T çalışmalarımı gösterdim, fark ettim size. Bugün de o yüzden ikindiye kadar A Y T çalışmalarımı tamamladım ve şu an T Y T çalışmalarıma geçeceğim. T Y T çalışmalarımı bu hafta biraz daha ağırlık veriyorum. Çünkü diğer videoda dedim galiba, bu hafta K T Karatay Üniversitesi'nin T Y T denemesine gireceğim. Öbür hafta da galiba Özdebir varmış. Ona daha kayıt olmadım ama büyük ihtimal ona da kayıt olacağım. Ona da gireceğim. O yüzden biraz şu T Y T'leri biraz toplayayım diye ondan T Y T'ye biraz daha ağırlık veriyorum A Y T'den ziyade. Öyle size de böyle T Y T çalışmalarımı göstereyim dedim bugün. Ee, yeni kaynaklarım var, onları göstereceğim. Ama ondan önce e, biliyorsunuz T Y T yüz altmış beş dakika olmuştu. Bununla ilgili fikirlerimi zaten öbür videoda söylemiştim. Ee, ilk defa bizim kurumda T Y T yüz altmış beş dakika olduğunda deneme yapıldı. O denememde netlerini söyleyeyim isterseniz size. İlk yüz altmış beş dakikalık T Y T denememin sonuçları. Şey, ben gerçekten çok rahat hissettim deneme çözerken. Hani Türkçe'ye bir başladım, hani daha çok zamanım var diye. yüz altmış beş dakika nasıl olsa diye Türkçeyi böyle güzelce okudum. Fark ettim ki ben aslında Türkçeyi bayağı böyle hızlı hızlı okuyormuşum. Hani direkt matematiğe geçeyim diye o biraz hataymış. Türkçe bunda gayet güzel okumamın açıkçası sonucunu aldım. Ee, Türkçe'de otuz dokuz doğru bir yanlış yapmışım. O da son soru. Son soruyu büyük ihtimal hani yine sıkıldım, biraz salladım. Olsun, otuz dokuz doğru bir yanlış, güzel. E, matematikten açıkçası daha yüksek bekliyordum ama olsun, otuz dört doğru üç yanlış yapmışım. E, sosyalden on altı doğru dört yanlış ve fenden de on yedi doğru üç yanlış yapmışım. Toplamda e, yüz altı doğru on bir yanlış, yani yüz üç yirmi beş netim gelmiş. Yani güzel, yüz altmış beş dakika, ilk yüz altmış beş dakikalık denememde yüzü geçtiğime çok sevindim. Bu sonuçla da kurumda dört yüz yetmiş iki kişi içinden on ikinci olmuşum. Ee, yığılma sanırım biraz daha benim altımdaki aralıklarda olmuştur. Hani doksanlarda falan olmuştur büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ben çünkü biraz yığılmadan kurtulmuşum gibi. Yani on ikinci olmak e, güzel şu an benim için. Öyle, böyleydi yani benim sonucum. Şimdi gelelim yeni kaynaklarıma. Ee, beni muhtemelen hiç e, t-, e, geometrik soru bankası çözersen, çözerken görmediniz videolarımda. Çünkü çözmüyordum. Geometri soru bankam yoktu zaten. Ben e, konuyu çalışıp e, denemelerden halletmeye çalışıyorum. Denemelerde neler gelirse onları çözüyordum. Ama fark ettim ki T Y T yüz altmış beş dakika olunca e, geometriden artık soru kaçırma şansım yok. Hani ben önce yüz otuz beş dakika olunca hani zaten kimse yetiştiremiyor. Ben de bir iki üç tanesini hani yapmasam olur diye düşünüyordum. Ama artık öyle bir şansım olmadığını fark ettim. O yüzden e, kendime bir tane geometri kitabı almaya karar verdim. Bu Yz Yayınları'nın geometri kitabını aldım. E, Yz Yayınları'nın e, web sitesine girdiğimde bu geometri kitabını böyle hani incele falan diyordu. İnceleye bastım. O çok iyi bir özellik gerçekten. Böyle içi çok hoşuma gitti. O yüzden bunu almak istedim. E, dün başladım bu kitaba. Yamuk konusunu bitirdim sanırım. Size sonra içini gösteririm zaten. Bugün de başka bir konuyu bitireceğim burada. Her gün bir böyle bir konu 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 çözmeye çalışacağım. Çok iyi oluyor gerçekten. Fark ettim ki yani yamuğu aslında bildiğimi sanıyorum ama bazı noktalarını bilmiyormuşum mesela. Ee, video çözümü olmasa çok iyi.
Az sonra göstereyim zaten içine. Ee, ve T Y T matematik e, soru bankası da aldım. Aynı Yz yayınlarında. Ee, aynı şekilde yine ben e, hani matematiği yapıyordum bir şekilde, T Y T matematiği. Hani süre çok önemli değildi hani. Herkes yap, çünkü sürede sıkıntı yaşadığı için. Ama şu an e, herkes yapacak yani süre olduğu için. Ben dedim ki bari ben de denemeler bırakıp bir tane e, T Y T matematik soru bankası çözeyim. Çünkü denemelerde olmayacak bir iş. E, şey, bil-, denemelerde bildiğimi yapıyorum süreyle. Yine bilmediklerim kalıyor. Ama bu sefer süre çok olduğu için bilmediklerimi de yapmam gerekiyor. O yüzden böyle bir T Y T soru bankası çözeyim dedim. Yani size tavsiyem artık önceden çok branş denemesi çözmenizi tavsiye ediyordum ben hep. Hani soru bankasını bırakın branş denemesi çözün diyordum. Ama artık bence e, soru bankasını e, çözün. Branş denemesini de çözün ama süreye pek takılmayın diyorum yani. Önceden süreye çok takıktım biliyorsunuz. Şimdi süreye pek takılmayın diyorum. Öyle ve şey, bir tane de sosyal denemesi aldım. Yine fark ettim ki e, T Y T yüz altmış beş dakika ama ne kadar süren olursa olsun sosyalden bilgi çıktıkça ve bilmiyorsan hani istersen sana beş saat versinler yine de yapamıyorsun. Ben de bunu fark ettim. Ee, o yüz altmış beş dakikalık denememde on altı doğru dört yanlış yapmıştım. O dört soruyu hani direkt bilgi olduğu için bilemedim. Çünkü zamanım vardı ama bilmediğim için yapamadım yani. Belki yapsam yüz onlara yüz çıkacaktım yani. O yüzden böyle bir sosyal bilimler denemesi almaya karar verdim. Bunun da ilk denemesini yaptım. Ee, sonra göstereyim zaten içinde. Çok güzel hani video çözümü olduğu için ilk denemesini yaptım. Böyle kavramların falan hepsinin üstünde not aldım. Ee, size de göstereceğim az sonra zaten sosyal bilimler denemesi nasıl çözülür diye. Bunu çözeceğim işte her gün. O bilmediğim kavramları falan öğrenmeye çalışacağım. Gerçekten artık zaten sosyal bilimler falan çok önem kazandı. Biliyorsan yap yani, süren var. Ve son olarak da bu yine ince içeriğini incelediğimde çok hoşuma gitti. Ee, T Y T Matematik beşli, T Y T Genel Deneme beşli. Bunu aldım. Zaten bundan sonra içini göstereyim. Çok hoşuma gitti. Böyle bir T Y T ihtiyacım vardı. yüz altmış beş dakika uygun bir T Y T denemesi arıyordum. Bunun içine baktığımda yine bu sitesinde inceledim. Bu biraz uygun gibiydi. O yüzden yüz altmış beş dakika uygun bunu alayım, alayım dedim. Diğer denemeleri muhtemelen yüz otuz beş dakikaya göre çözeceğim ama bunu belki yüz altmış beş dakikaya göre çözerim. Evet, o zaman şimdi bu kitapların içini göstereyim.
Şimdi dediğim gibi ilk kitabımız bu sosyal bilimler denemesi. İlk denemesini çözdüm. Şöyle on altı doğru, dört yanlış, on beşte yapmışım. Ben şöyle çözdüm. Yani biraz tarih özürlüsü olduğum için tarihten üç yanlışım gelmiş. Böyle kenarlarını hani not aldım. Hani iç içlerine karışıyor. Burada ne demek istiyorum mesela diye. Ee, sonra da coğrafyaya geldiğimizde de burada mesela demiş ki direkt tortul kayaçların özelliklerini sor-, sormuş direkt. Ben de tortul kayaçların özelliklerini direkt buraya yapış şey, e, yazdım. İlk başta tabii bunların hep soru çözümünü dinledim. Video çözümünü. Sonra böyle hep özelliklerini yazdım böyle. Siz de kesinlikle böyle yapın. Benim çok aklımda kaldı gerçekten. Sonra böyle buraya da yine hani güney yarımkürede ne oluyor, kuzey sıcak, güney soğuk falan diye böyle notlar almaya çalıştım.
Sonra kendim işte yine bu kavramları biliyordum aslında ama yine de yazmak istedim hani. Sonra işte böyle yine direkt bilgi sormuş. Hani bunu biliyorsan bilirsin, bilmiyorsan yapamazsın hani ne kadar süren olursa. Böyleydi yani. Yine şurada bir kavram vardı. Bu iki kavramı bilmiyordum. Onları yazdım. Böyleydi yani. Yine bugün bir tane daha çözeceğim sosyal bilimler denemesi. Şöyle içini göstereyim bunu. Böyle gerçekten çok güzel. Diğer kitabımız da bu Tyt A Y T Geometri Soru Bankası. Bunu da dediğim gibi şöyle e, dün yamuk kısmını çözmüştüm. Çok öğretici oldu gerçekten benim için böyle. Kitabın içeriğini göstereyim isterseniz. Şöyle. Gerçekten renkli olmasını da çok beğendim. Renkli olunca gerçekten ben daha çok böyle arzulu çözüyorum. Niye bilmiyorum ama yani bence bütün öğrenciler öyledir. Böyleydi yani bu da. Bunu da çözeceğim yine bugün. Diğer kitabımız da Tyt Matematik Soru Bankası. Benim biliyorsunuz ben problem kitabı çözüyorum ama ayrıyeten ama bu ilk on iki konu diyorlar ya, onunla ilgili hiç soru çözmüyordum. O yüzden çözmek istedim. Bu başında böyle çok güzel değişik şeyler vermiş, bilgiler falan. Onu çok beğendim açıkçası. Böyle direkt başlamış. Mesela işlem yeteneği diyor. Ben bugün işlem yeteneğinden başlayacağım. Ee, yine bu iş, e, işaret kavramı teklik çiftlik. Yine bu mesela e, şey böyle bilgi geliştirme soruları falan da var. Bunları çözeceğim yani. Problem çözmeyeceğim buradan. Sadece o ilk on iki konuyu çözeceğim. Problem e, için ayrı kitap çözüyorum ama o kitabın bitirdiğimde buna başlayacağım. Bakın problem kitap e, soruları da gayet güzel aslında. Böyle yani ben şu anlık ilk on iki konuyu bir halledeyim diyorum buradan. Daha hızlı şey yapayım yani, sağlamlaştırayım. Yine video çözümü olduğu için yapamadığım sorulara bakacağım. Ve son olarak da Tyt beşli genel denemesi. Buna şöyle yine içini göstereyim. Benim bunda en hoşuma giden matematiğin problem soruları oldu. Problem sorularını ben açıkçası uzun uzun seviyorum. Bunda da uzun uzundu. Bakın göstereyim. Bakın bu problem soruları mesela benim için çok iyi. Uzun oldu. Çünkü ben kısa problem sorularını sevmiyorum. Yine ilk on iki konusu da bence gayet şey, yeni nesile uygun. ÖSYM'ye. Yine bu feni. Mesela geometrisi de yine çok güzel. Yani problemlerine gerçekten çok sevdim bu konuda. Böyle. Şöyle hemen göstereyim. Sosyalde yine böyle harita sorularına yer vermesi çok iyi olmuş. ÖSYM'de de böyle en az iki tane haritalı soru soruyor zaten. Yine böyle fen. Geometrisi. Bakın mesela şu sayfa çok hoşuma gitti. E, problemleri çok güzel vermiş. Böyle yeni nesille böyle bir resim vermiş hani. Öyle yani güzelmiş bu denemede. Bunu da çözmeye başlayacağım inşallah.
Şimdi kitapları gösterdikten sonra e, geometriyle başlıyorum ben Tyt çalışmaya. Bundan çözeceğim dediğim gibi. E, inşallah çözebilirim yani. Dün yamukta biraz zorlandım. İnşallah bunda daha e, kolay çözerim. Öyle o zaman başlayalım.
Şimdi geometri çalışmamı bitirdim. Şurada bir soru vardı. Bunu yapamadım. Sonra bir de şu e, alanlı sanırım. Evet, bu alanlı sayfada bunu yapamadım. Buna bakacağım hemen. Buradan Yz yayınlarının böyle uygulamasını indirdim. Hemen girip bakacağım. Çünkü e, ben hemen bakmazsam unutuyorum video çözümlerine. Böyle video çözümü olduğu için hemen bakmam gerek. O yüzden şimdi bakacağım. Video çözümler diyeceğim. Bunlara bakıp o zaman geliyorum.
Geometri.
Çalışmamı bitirdikten sonra sırada sosyal bilimler denemesi var. Şöyle ikinci denemesini çıkarayım. Böyle e, yapışkan olması da çok iyiymiş gerçekten. Ben şöyle çıkarayım. Şöyle göstereyim. İnşallah bunda da çok yanlış yapmam. Bakalım. Yani önemli değil zaten, yanlış yaptıklarımı da öğrendiğim için. Korkmuyorum yani yanlış yapmaktan. O zaman başlayalım. Ee, sosyal denememi de bitirdim. Ee, on altı doğru iki yanlış yapmışım bunda da. Bu sefer tarihi e, biraz daha iyi yaptım ama gerçekten geom-, e, coğrafyayı hiç yapamadım yani. Hepsine bakacağım zaten az sonra, tek tek yazarım. Önemli değil zaten, bunda ama amaç öğrenmek. Böyle dinde, felsefeyi de fullemişim zaten. Ama coğrafya hiç beklediğim gibi değildi. Öyle. Şimdi bunlara bakacağım.
Ee,
Şimdi ben videoyu bir saat önce falan kapattım. Yemek falan yedim, çay içtim. Ondan sonra tekrar masa başına geldim. Ama fark ettim ki videomu biraz fazla olmuş. Biraz fazla konuşmuşum. Bu videoda öyle olsun. Hani e, tavsiye verdiğim, kaynak önerisi yaptığım bir video olsun. Biraz da T Y T çalışmalarımı gösterdim. Şimdi akşam devamında kalan çalışmalarımı göstereceğim. Buradan onuncu sınıf biyoloji kitabını indirdim. Hücre bölünmelerini okuyacağım.
Ee, diğer konuları da okurum büyük ihtimal ama bundan başlayacağım, hücre bölünmelerinden. Sonra buradan da e, T Y T matematik çözeceğim dediğim gibi. Gittiği kadar çözeceğim, gittiği yere kadar. Eğer bunu erken bitirirsem bir de T Y T fizikten optik çalışmayı düşünüyorum. Ee, haftaya da büyük ihtimal ikizimle dediğim gibi T Y T denemesine gireceğiz. Onun vlogu gelir. İşte nasıl geçti, ikimiz de kaç net yaptık, sonuçlarımızı falan. Ee, bana şans dilemeyi unutmayın. Umarım güzel yaparım. Tabii ikizime de dileyin. O da inşallah güzel yapar. O zaman haftaki vlogda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.